İsmet çok felaket lootum var kanka. Kask yeleğim hiçbir şeyim yok ama yüreğim var. Rezon niye hiç buraya düşmüyor lan İsmet? Açtı şom ağzını. Goodbye bro. Goodbye. Bye bye.
Okay.
Goodbye goodbye. Aa, smoke.
No, no.
Yavaş İsmet, öleceksin. Ne yapıyorsun? O hareket necedir? Sık kanka. Kanka orada smoke mu var, ben mi öyle görüyorum? Benim yanlış görme gibi bir ihtimalim yok. Bu arada benim gözlüğüm. Gözlüğüm nerede İsmet? Bu değil galiba. Üf. Gözlüklerim Ray-Ban. Neredesin ulan? Fare hayvan. Getir İsmet, İsmet. Ah! Sıkıyorlar İsmet, dikkat et. Kanka orada birbirlerini yiyorlar. Tehlikeli çocuk ha. Sık sık İsmet, helal olsun. Aha oradalar, tamam kanka dur. Daha kanka çatıda. Çatıda İsmet, işareti nasıl atarım? Aynen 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 oraya oraya.
Enemies ahead.
Anam red zone da verdi. Her zaman ben de red zone varken ha fare kapanı kesin oluyor. Hadi bakalım İsmet, yapacağız bence. Red zone niye hiç buraya düşmüyor lan İsmet? Açtı şom ağzını. İsmet arabadan duman çıktı lan. İsmet çok felaket lootum var kanka. Kask yeleğim hiçbir şeyim yok ama yüreğim var. Geliyorum kanka. Kapadı yok mu şu fareleri? Bana kask yelek borçlusun, onu söylemiştim bir önceki oyundan. Şu an arkadaşlar siz onu görmediniz ama İsmet verecek. Ben onu önceden söylediydim. Evet tamam abi dediydi o da. Başla. Aa, gördüm İsmet. Gördüm çatıda. Direkt bu kadar hızlı olacağını beklemiyordum kanka ama ben. Hadi bakalım, kapıyı kırdın mı? Sıkıyorlar. Sen de onlara bir karşılık ver. O kadar hızlı fare kapanını hiç şey yapmamıştım ha bu zamana kadar. Ama yeşildeler kanka. İsmet yeşilin oradalar. Yeşilin oraya doğru çıksana kanka buradan. Bak buradan çık. Benim önüme doğru bayılma ama. Sık oraya. Yeşil de gördün. Gördün mü sen onu? Bug'dan bende. Atladı. Aynen. Kanka o bot değil. Bot değil. İsmet o bot değil. Şu bot değil. Öldürme öldürme. Adam öldürme İsmet. İsmet vicdansız İsmet.
Gaza geldim.
<laughs> Geliyor mu? Poçinki fare mekanı ya. Sık öylesine. Ha bunlar korkaktan herhalde ya.
La adam yılan şurada. HS attım bir tane.
Lan kulağımın dibinden geçti İsmet, ne yapıyorsun?
Adam kaçıyor.
Pıs dedi.
Enemies ahead!
Aha karşıya kaçtı. Sık öylesine ona. Ona sık öylesine. Bayıl abi orada. Ya da bayılma İsmet. Aha atladı aşağı.
Aa kapışıyor.
Aha kapışıyorlar, aldı abi birbirini. Narkoz, narkoz çağır. İsmet sol taraftan sıkanlar var. Kanka şurada bot var galiba.
Düşman görüldü.
İsmet arkandan da bot gidiyor İsmet, ne oluyor lan?
Düşman görüldü.
Aha helikopterin orada İsmet, helikopterin orada. İsmet neyi öldürüyorsun lan? Tamam oradalar İsmet. Helikopterin oradan kaçıyorlar. Minicik minicik.
Gördüm.
Sık kanka öyle. Tamam geri helikoptere doğru geldi.
Biri de helikopterin arkasından gitti, gördün mü onu?
Aynen. Sık sen öylesine gelirler. Ha traktörün orada geçti. Öbürü de geçti. İki tane geçti galiba, ben yanlış görmediysem.
Oynayın.
Kanka geliyorlar iki tane. İsmet kaç.
Birini bayacağım değil mi?
Bayabilirsen kanka çok güzel olur içeri girerse.
Tamam.
Bombalamazlarsa. Arkadaş koltuk gıcır diyor ya. Geldiler mi? Geldiler kanka, karşıya geçiyor bak bak bak. Baba baba küçücük karşıya geçti, minicikler lan bunlar. Aha bir tane mavinin orada. İsmet önünde önünde önünde. İsmet önünde. Kanka ona sık mavidekine.
Mavidekini göremedim.
Hemen önünde şeyde duvarın arkasında. Çok heyecanlı arkadaşlar, çok çok. Ha yeşilin oradan atlayanlar var. Ne olacak lan bunlar, kapışacak gibiler. İsmet anam yanıyor. Kim yaktı orayı?
<laughs>
Vicdansız İsmet, fare mi yakılır bu saatte? Gece gece. Ha yeşilden. Oğlum ne oluyor lan? Yeşilden adam mı basıyorlar? Ne yapıyorlar? Çıkan oradan atlıyor. Çıkan oradan atlıyor. Kanka bayılma. Gelsinler üstüne.
Açıktan kaçıyor.
Aa İsmet soldan da gelen var. Ne oluyor?
Narkozu yediler.
Aha İsmet burada yolun ortasında, ona bir sık. Ona bir dokundur kanka.
Ona MS yedi.
Tamam kaç İsmet, İsmet kaç, İsmet kaç, adama S7 diyor. <laughs> Kanka bayıldığında girebileceğim bir yer olsun İsmet. Dikkatli ol, tamam içeride dur, içeride dur. Şimdi içeri basarlarsa bir tanesini bayılt kanka. Gösteriyor, hiç gösterme ona. Lan harbi fare gibi önümde duruyor. Bomba geliyor İsmet, İsmet bomba geliyor. İçeri girerse kaçtı, şey yap. Arkaya gelirse gir içeri. Nereye geldi? Tamam atamıyor bu gol. Geliyor İsmet, içeri gir, içeri gir, içeri gir, içeri gir. İçeri gir kanka. Geliyor İsmet, yaparsın İsmet. Bayılt onu. Bekle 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 bekle. İkisi bir girsin kanka. Pembeliğe bak, cesaret.
Kanka kapattım. Kapattım. Selamünaleyküm. Tealüf, teal, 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 teal. Hello. Hello. Selamünaleyküm. Tehalüf, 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 tehalüf. Hello. Come here mi? Kanka şunu basayım da sizin işiniz gücünüz belli olmaz lan. İsmet video kaydını almayı unutmuşum. <laughs> Diye ki senin kamerası olsaydı az gülerdik. Tealüf, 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 teal, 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 teal. Hey bro. Hello.
يلا تعال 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 يلا.
Where are you from bro? Where are you from? Where are you from? Okay, okay. Don't kill me, don't kill me, don't kill me. Okay man. I love you.
Algeria, Algeria.
Algeria. Oh nice. Ben geçen sene oraya gelmiş var. Gelmek gitmek. Ben daha Yozgat'a gidemiyorum ki sizin oraya gel.
يا اسطى.
Ve what's your name bro?
الو
Alo. What's your name?
الو. محمد محمد.
محمد محمد.
Aa adaş. My name is Muhammed. Muhammed Emin. Muhammed.
You speak Arabic?
Do you speak? No, ne Arabi lan? Yumruk işliyor mu?
Please, please.
I am from Turkey. You free? Okay? You free? Sizi çıkartayım mı?
Turkish.
Yes, Turkish bro.
Turkey.
Yes, yes.
Beautiful, beautiful Turkey.
Ne? What? Aa, oh my god, gelenler var.
Beautiful, beautiful Turkey, beautiful.
Yes, yes. Şöyle bir bokuz.
Please,
Ne?
please, exit, exit,
Exit, you exit.
Car.
exit me, exit me.
You seni yani. Muhammed exit, okay? Kanki bu beton gibi ya.
Okay.
Okay, okay.
Oynamıyor. Oynamıyor bro. Silahın ucunu çek lan.
Give me car, give me car.
Goodbye bro. Goodbye. Bye bye.
Okay.
Goodbye, goodbye. Ah, smoke.
No, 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 smoke, no smoke, smoke.
No, okay, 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 okay bro, okay, okay. One minute I coming, you exit, okay?
Beautiful, beautiful, beautiful.
Bekle beni.
Okay, okay,
How neydi? How old are you muydu? İngilizcem dondu ya. Arkadaşlar benim İngilizcem normalde ben konuştuğumda anlatıyorum kendim ama karşı taraf beni anlamıyor. Benim nerede sıkıntı var? Ne oluyor lan? Şöyle no no no. Ne oluyor lan? Okay, okay, no problem. I am in dış dış. Düşman. Kış kış. Bekle kanka. One minute, one minute.
Come on.
okay, okay.
I motor jijli. Kapı çık. Door. O exit. Okay. Anladınız mı?
Okay, go, let's go, let's go.
Helal lan vallahi sen adamsın ya. Ben biliyorum. Ben böyle anladınca anlıyorum. Don't shut. Okay. Stop. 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 Boşunki düşman.
Okay, okay.
Bekle. Ben geliyorum. I coming. Wait, wait, wait. I coming, wait. Don't shut, don't shut. Okay. Bro, I coming. I love you. I love you. Hemen motor şişle and you exit. Bekle. Geliyorum ben. Anlattım galiba.
Yes.
Okay, I love.
Anlamadı. O ne lan İsmet, o üçlü motor mu kanka? Ondan kurtarabilir miyim lan?
Dene bir abi istersen.
Dur o motor alayım abi, bunları kurtarak ya. Yazık ya. 15 tane adam kaldı. Bu ne lan?
Şurada ikili motor olsa gerekti ama.
Kanka o ikili motoru mu alayım geleyim?
Yine sen biliyorsun.
Dur bekle.
Yapabilirim diyorsan dene.
Abi çok güzel İngilizce konuştuğuma inanıyorum. Eğer ki İngilizceyi güzel konuştun diyorsanız abi alt kısımlarda belirtir ve şöyle bir beğeni tuşuna basarsanız sevinirim. İki kişiyi biri hapsettim hem de korkuyla o. Tek attım vallahi. Hemen kanka şundan bir deneyim öylesine. Deneyim mi?
Altı yaparsın.
Anam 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 kardeşim ben gidiyorum ben gidiyorum ben gidiyorum. Korktuğumu sanmayın, ikili motor alıp geliyorum. Abi ateş ediyorlar ya. Çok kötü bir durum. Bebeler orada kaldı. Allah. Çocuklar şu an çığlık atıyor. Kanka motor bir yerde gördüğüm gibi ben ya. İsmet bir saniye kanka. Şu karşıda motor vardı galiba. Neredeydi işaretlesene kanka motoru gördüğün yer. Şura mıydı? Şurada bir yerde değil mi? Lan çocukları da hapsettik kaldılar ya bebeler. Günah günah abi, bunlar böyle yapıyor vallahi sonra işim gücüm rast gitmiyor. Aha orada motor var. Tamam kurtuldunuz, sıkıntı yok, ben varım burada. Abi şimdi nasıl kurtarılır? Acıdım ya. Vallahi acıdım. Adaşımmış bir de Muhammed'miş. Muhammed geldim lan. Abi ben kötüyüm. O ne oldu lan? Yani kötüyüm iyiyim bir yönden de diyecektim. Yanlış anlamayın. Bak İsmet hemen fesatlık yapıyorsun, bak buraya bakma. Hemen hemen abi adamları kurtaralım. Ölmezsek. Çocuklara yazık ya, günah günah. Bu vicdan azabıyla ben yaşayamıyorum sonra.
Adam var senin de. 8 adam.
La ana bizimkilerini öldürdüler. Ulo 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 kanka kankam kankam kankam. Aa ben de öldüm. Muhammed. Ses versene lan, sizin yüzünüzden öldüm tenekeler. Adamları kurtarak derken ben öldüm ya.